Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu olurum arkadaşlar. Size bugün güzel bir model buldum, onu anlatacağım İnşallah. İp numaralarıma geçmeden önce arkadaşlar bu ipleri Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan kapıda ödemeli bir şekilde alabilirsiniz. İp numaralarım bu şekilde. Burada da diğer rengim gösterdim. Bugün bu şekilde böyle lacivert bir kumaşa çalışacağım. İp numaram birebir aynıdır. Bu arada arkadaşlar bu benim model bezim. Bu kumaştan da aynı arkadaşım satıyor. Siz de alabilirsiniz Tesbih Örtü Dünyası'ndan. Şu şekilde zürafamı hazırladım. Bir tane zürafa daha yapıyorum. Buraya iki tane pırpır yapacağım. Şu şekilde bir, iki, şuraya diğer bakın altındakinin hemen yanına bir, iki, üç, dört, beş tane arkadaşlar. Bakın beş tane yaptım. Tekrardan bir tane daha zürafa yapıyorum. Zürafamın iç kısmına bir tane düğüm atıyorum. İki tane pırpır yapacağım. Bir, şu şekilde iki. Tekrardan beş tane daha zürafa yapıyorum. Bir, iki, üç, dört, şuradan beş. Bakın şöyle buraya da tekrardan bir tane iç kısmına düğüm attım. Bu şekilde arkadaşlar ben burayı da alt kısmını bu şekilde tamamlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde alt kısmını şöyle bitirdim. Şuradan burada iki tane kalacak şekilde şuraya ilk rengimle başlayacağım. Bir tane pırpır yapıyorum. Aynı bunun boyunda. Şuradan ipimi keseceğim. Kestim. Şu kısımdan şuraya iki tane pırpırımı yaptım. Şöyle şuraya ipimi alıyorum. Şu şekilde çeviriyorum. Bir dakika. Şuradan şu şekilde çevirdim. Buraya üç tane pırpır yapacağım. Bir, iki, üç. Bakın. üç tane yaptım. Şuradan makasla güzel kesin. Şimdi bunu çeviriyorum. Modeli ilk gördüğünüzde aslında çok kolay bir model gözüküyor. Ama bunu çevirerekten yaptığınız için ilk bir orada bu kısmı ilk baktığınızda yeni başlayanlar anlamayabilir. Şuradan bakın, burada beş taneydi. Tam şu orta kısma geliyorum. Şu şekilde bir tane pırpır yapıyorum. Şuradan kestim. Aynı bunun boyutunda ikinci pırpırımı da ayarladım. Ayarladıktan sonra şuraya şu kısma bir tane düğüm attım ve direkt şöyle çeviriyorum. Buradan bir, şunun boyutunda iki, aynı boyutta olmalarına dikkat edelim. Ve üç. Bunu içeriden yaptım galiba. Şuradaki gibi dışarıdan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Durun bakacağım şimdi. Hangisi daha iyi? Bir fark yok. Ama dışarıdan yapın. Şöyle dışarıdan demek istedim. Şunu ilk iç kısmına yapmışım. Onu siz şimdi göstereyim. Hani demek istediğim şu. Bir tane daha yapayım. Şuradan. Kamera biraz bulanık gözüküyor ama neden? Bir keseceğim.
Aynı boyutta döndürüyorum. Döndürmeden önce bir dakika. Şimdi bunu yaptım. Şuraya bir tane düğüm atıyorum. Düğüm attım ve döndürüyorum. Şu kısma biraz önce sarıda şunu yapmışım. Buradan içinden pırpır yapmışım. İçinden yapmayalım arkadaşlar. Şu yeşil ipimizin alt kısmından bakın. Bu şekilde buraya üç tane yapalım. Bu daha iyi oldu bence. Aynı boyutta bir tık daha. Bakın. Bu şekilde şuradan kestim. Evet, modelim bu şekilde tatlı bir model. Şunu siz düzeltirsiniz kendiniz yaparken. Şuraları da tamamlayıp hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Bakın çok tatlı ve çok güzel oldu gerçekten. Ben bayıldım. Ve kesinlikle bundan bir tane inşallah yazma yapmayı düşünüyorum bu renge. Bakın renkleri çok güzel uydu bu renge. Lacivert renge. Şöyle yakından göstereyim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu olurum. Instagram'dan da takip etmek isterseniz orada da Eslem Nur Oyaları sayfasından takip edebilirsiniz beni. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler arkadaşlar.